Biçeceğim şöyle üstten. Güzel. İptal ediyorlar. Onlar bir girdi mi bahçe sararıyor zaten.
Sarma yapacağım arkadaşlar. Sarmamı içine hazırlayalım. Lahanadan yapmasalar. Onlar bayağı bir ince. Öyle göz kararı koydum. Yapıyoruz şimdi. Çocuklarım afiyetle yesinler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim her zaman iyilik, sağlık versin. Şöyle ben bugün bahçelerde temizlik yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir otlar artık havalar serin gidiyor. Sulamada yapayırık. Otlar bayağı bir çıktılar. Buraları temizlemem lazım. Bir temizleyeyim. Şöyle maydanozlar da biraz sarardılar. Onları da yeni yeni gelsinler diye. Dereotu da olmuş. Bunu da alırım giderken. Bayağı bir otlar büyüdü. Sardılar burayı. Biraz daha temizlenmese artık bahçeyi saraylar. Sulandı mı da güzel temizleniyor. Ne kadar her cidde temizlerim ama yine de az bir bıraktığın zaman hemen ot kapatayım sebzelere.
Marul tohumlarımı da her gitti geldi alıyorum. Bunlar da oldu. Bunları da alayım. Hepsi bir anda olmadılar. Kimisi önce olayı, kimisi sonra. Yerişeni geldim aldım, geldikçe aldım, geldikçe aldım. Artık bu sefer son oldu. Daha kalmadı. Böyle inceden salyangozlarda hep yavru çıkmaya başlamışlar. Burada beton yakmış herhalde bunu sıcaktan. Diş yaprakları kızarmış. Şunlara bak ya, bilema nemli buldukları yerlere hemen saldırmışlar. Artık şimdi biraz daha baksana ince ince bir sürü var. Yine bahçe, yeni bahçeler yapma zamanı geliyor. Marul, ıspanak artık ekilmesi lazım. Birkaç gün daha yeni yeni bir şeyler. Maydanoz tekrar. Artık fındık da yanaştı. Fındık da toplayacağız inşallah. Bunları zaten temizlemezsen salyangozlar tamamen ip içinde gizlenebildiler mi? Bak.
Şunlara bak.
Lahanalar dondurucuda. Lahanalarımız hazır. Şöyle maydanozlarımı doğrayayım. İçini de burada hazırladım. Şöyle kuşbaşı etten yapıyorum. Soğanla etini güzel kavurdum. Şu an azıcık ona pul biber atacağım. Biber çok acı olduğu için biraz fazla korkuyorum atma, aşırı yapayım bu. Salçamızı da koyalım. Şimdi çocuklarıma yapıyorum. Çocuklarım burada. Bir sefer yapmıştım. Bir daha gitmeden yapayım dedim. Sarmayı, pastayı çok sevdikleri için hem pasta hem de sarma yapacağım onlar için. Şimdi pirincimizi de temizlemiş, hazır etmiştim. Onu da koyalım. Hazırını da atayım. Şöyle bol etli maydanozumuzu da koyalım.
Böyle bir 2-3 dakika kavrulsun pirinçten eti de, ondan sonra sarmaya başlayacağız. Evet, kışın bahçemizden böyle toplayıp dondurucuya koyduğumuz lahanalarımızı şimdi sarayırız Allah'ın izniyle. Bu kışın lahanalarımız çok güzel olmuştular. Bayağı büyüktüler. Bu kışın olacağını sanmıyorum çünkü bu sene yok. Geçen sene çok güzeldi lahanalar. Şu anda çok ufak lahanalar. İnşallah güz yağmurlarında olurlar da olursalar artık güzel kaldı. Şimdi şu anda lahanamız yok bahçede.
Küçük bir lahana bahçesi yapsaydın iyi olmuştu.
Yapacağım ama şimdi değil. Güzün biraz daha sonra, daha zamanı gelmedi. Güzün fazla yapmayacağım ama bu sene yapacağım. Çünkü yaz başkilere şu anda umut yok. Daha sonra düzeltir de olursa. Sarmalarımı sardım arkadaşlar. Şöyle tencereme düzeceğim. Dik dik koyacağım bunları. Böyle çok güzel oluyor.
Şöyle sarmalarımızı sardık. Tenceremize düzdük arkadaşlar. Dikine dikine. Şöyle biraz da tuz atayım üstlerine. Şöyle sıvı yağımızı da bolca dökelim. Şöyle kaynar suyumuzu da dökelim. Biraz sıkı düzdüğüm için, dik dizdiğim için aşağı rahat iniyor. O yüzden suyu çok görünüyor ama suyu çok değil, suyu tam. Şimdi kapağın üstüne koyup sobanın üstüne götüreyim. Sarmamız şimdi güzelce pişmeye devam etsin arkadaşlar. Yine sobanın üstünde. Bayağı bir fırtına var arkadaşlar. Rüzgar, yağmur gelecek herhalde. Yağmur gelecek arkadaşlar. Rüzgar bayağı bir esiyor.
Arkadaşlar bugün yine çocuklarım için pasta yapacağım burada. Tam dolu dolu 4 yemek kaşığı nişastam var. Bir tabak şekerim var. Büyük bir paket kakaom var. Burada şimdi pudingini hazırlayacağım. 2 litre kadar sütümüz var. Bunları dökeceğim ona. Şöyle hepsini beraber döktükten sonra güzelce karıştıracağız. Şöyle az gelirse kaynadığı zaman nişastamız biraz daha katabiliriz. Hepsini göz kararı olduğu için altını da açayım. Isınana kadar karıştırmasını yaparız inşallah. Arada kaşığımız içine düştü. Pudingimiz hazır. Pişti, kaynadı. 5 dakika pişti mi tamamdır.
Evet, pastamızı servis yap. En çok sevdikleri pasta. Bisküvi pastası.